Hadi bakalım. Let's go. Şimdi artık bu haritanın inliğini, cinliğini, cıncığını, harşını, borderı, bile bile her şeyini öğrendik. Direkt C A yapabiliriz. Zaten karşı takım da direkt C'ye gelmeye çalışacak. Otobüsten şöyle bir eğimimi koyayım. Allah, otobüsün lastikleri patladı. Buradan yoğun bir şekilde gelecekler. Bura boş. Şöyle ilk killimizle açılışı yapıyoruz. Yine o safe house'a doğru koşacağım. Belki burayı alabiliriz hatta ya. Biraz daha açılsınlar. Burayı almaya gireceğim. Okey. Burada adam var bu arada. Nereye gitti o? Aa, iki kişi daha var diyor oyun. Ah be. Neyse, en azından dikkatlerini buraya çektim. Bütün bölgeleri almışız. Şu an full burada doğmak zorundalar. Her doğan kişi karşı kaldırımdan geçerken benim e, vuruşlarıma maruz kalacak inşallah. Şöyle şuraya geçelim agalar. Aha. Güzel güzel güzel. on üç kill, birincilikteyiz. Bu sefer çok daha fazla kill almamızın önü açılıyor. Bu arada bir L M C yapsak mı ki ya buna? Sanki mermiden yana bir sıkıntı yaşıyorum gibi. Hiç kullanmadım. İlk defa bu maç kullanacağım L M C'yi. Aha. Evi yıkmaya çalışıyorlar. Delirdiler.
Evin bir odası gitmiş. Oğlum L M G de tatlıymış lan. Abo. L M G güzelmiş lan. Çok rahat.
Need eyes on my locsack.
Düştüm. Evimin kapısını kırmışlar. Kalk kalk, sana ihtiyacım var. Kalk, aşağıda bir sürü adam var, çabuk kalk.
Come on.
Hadi. Oğlum bu neymiş? Bütün oyunu buraya çektim şu an. Ah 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 ah, tekrar öldüm ya. Kafam cama şey yaptı. Adını sen getir, sıkıştı. Eyvallah eyvallah chat. Yeni gelen hoş geldiniz. Yalnız bir şey diyeceğim. C ve D gitmiş durumda. A'daki yoğun fight tamam iyi hoş ama bizim takımdan da herkesin buraya gelmesine gerek yoktu şu an. Şuna bak. O ilk ev ne halde görüyor musun? İşte B F'nin bu muhabbetine bayılıyorum ya. Çok güzel abi. O ev şu an neredeyse kullanılamaz yani. Artık bir daha gidip orada bir şeyler yapamam muhtemelen. Bu ne? Ama L M G de felaket hantal gibi değil mi? Aynen. L M G ile böyle bir fight yapamazsın. Oturacağım bir yere ta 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 tarayacaksın sürekli. Belki geliştikçe şey oluyordur böyle. Adını sen getir. Güçleniyordur. Ama çok zor. Allah. Dur oradan gene çıkabilir miyiz? Eyvallah oyun. Bir daha göstersen ya kral. Bunun bir üst katı daha yok muydu ya? Ha? Oradan karşısı gözüküyordu hatta. Doğma yerini buraya bırakalım. Oy! O ne oğlum?
Oğlum orası ne öyle? O ne oğlum öyle? Gelişir, gelişir. Güzel duruyor bu arada. Ama orası fil yuvası. Almışız da. B gidiyor tekrar, bir B'ye gidelim. Çok hantal ya. Karşı binaya tamam savaşabilirim karşı binayla ama yakın fight'ta felaket kötü. Yani yakın fight bir silah değil, ona hemfikiriz diye düşünüyorum chat. Bak. Buradan mükemmel bir silah. Ama yani ben olsam karşıya giderim. A R sınıfını alıp. Bana vereceksin A R ya da S M G'yi, adamların dibine gideceğim. O biraz benlik değil yani. Evet, oynaması çok mu eğlenceli? Bence çok eğlenceli. Ama benlik değil. A tekrar gidiyor. C'yi almış durumdayız. Biz şu A'ya bir tekrar bir şey yapalım ha. Ne dersiniz? Ziyaret edelim. Evim evim güzel evim. Ne durumdasın? Evet, hoş geldik evimize. Bayağı iyi durumdasın. A'yı almış durumdalar. Tekrar tekrar alabilir miyim? Bir muamma tabii ki ama neden olmasın? Parmaklarım yoruldu. Çok iyisin kral. Bak şu taraftan geliyorlar.
Bir bakalım oraya bir daha bir. Nice. Burası kilit noktalardan bir tanesi ya. Buraya gidince takım bir afallıyor karşı takım. Nice. Geliyor biri, hemen eve çıkabiliriz belki. Biri değil, bayağı bir kişi gelecek bence yine. otuz beş mermi ama. Öldürdüğüm kişinin teçhizatını çalmam lazım. kırk kilo olmuş şimdiden. on yedi mermi. Tam altımda. Çok güzel. Merhaba adam, hoş geldin. Ver bakayım bana neyin varmış. A R M var, A K'm var. Beni doldurur. Sorun değil. Bir de medik misin sen? Hiç problem değil. Yalnız ben sende oyalanmak istemiyorum. Ben E D yapıyorum chat. Olur mu? Hemen E D'ye doğru gidiyorum. Chat'i bir tık şöyle göz ucuyla okudum. Patladım içten içe. İçten içe gerçekten patladım. Şaka değil. Hop. Tam önümde bir adam vardı. Onu ignorladım. Kusura bakmayın. Bizimkiler zaten öldürmüş. Peki niye yukarıya çıkmıyoruz da aşağıdayız hepimiz? İki kişi var diyor oyun burada. Muhtemelen şu köşededirler. Bir bombamızı atalım. Bir de teçhizatımızı koyalım. Evet, bundan varmış bizde. Kalk bakalım kral. Beni de kaldırırlar mı peki? Beni de kaldırırlar mı? Beni burada kaldırmanın imkanı yok bu arada. Benim kırk iki kilo olmuş. altı defa ölmüşüz. Yine çok güzel öndeyiz ama bu sefer bir tık daha eşit en azından. Ee, doğma yerimiz hala burada doğuyor. Duruyor. Doğuyor. Hop, taklama attım. İki kilimizi aldık. Devam. Bir lot atalım. E'yi zaten alıyoruz. E'de vakit kaybetmeyip şuradan yukarıya çıkalım. C tarafına bir bakalım. Ben orada bayağı bir adam görmüştüm ölmeden önce. Aynen tam alt katımda şu an hepsi. D'de kalabalık gibi gözüküyor. Evet, pusmuş adam buraya. Çok iyisin kanka.
Ee, çok iyisin, çok iyisin. kırk dört kilimiz var ama her iki bölgede gidiyor. Burada artık bu silaha veda ediyoruz canlarım benim. Ee, bugün full B otuz altı A dört'te oynamıştım. Kaç videodur, birkaç maçtır. Yine bununla devam etmeye çalışacağım. Aşırı öndeyiz diye biraz rahatım da o yerim hakkı rahmetine kavuştu herhalde. B'ye bir göz atacağım. Tamam, iki kill aldık. Aşağıda çok fazla insan var. Şöyle kafalarına biraz bıraktım. Evet, bir kill aldık, güzel. Kimse kalmamış gibi gözüküyor. Aa, çok kötü bir yere düştüm. Çok kötü. Oradan düştüğüm anda kulağıma şöyle bir ses geldi. Esselatu vesselam. Oradan sonra dedim tamam ben gittim. B'de fazlaca bir fight dönüyor ama D'de daha kalabalık gibi. Bir daha gidip bir bakacağım hızlıca. Silahlar arasında recoil acayip fark ediyor ya. Daha demin L M G'nin recoil'ine alıştım ya. Şu an bu silahı yine tutmakta zorluk çekiyorum. Belki de bu silah komple zordur ha. Ne dersin ReemBey? Tabii ki daha mümkün. Oo, üç kişi var diyor burada. Bu arada o koyduğumuz shield birkaç mermi tutuyor. Bir yerden sonra böyle biraz parçalanıyor. Full ona güvenmek de tabii ki hakeza çok mantıklı değil. Ama aa! Ya yapma be. Adamın resmen sırtımı kaşır mısın diye gitmişim yanına ya. <laughs> Merdivenden öyle bir çıkışım var ki yani. Kanka sırtımı kaşır mısın sana zahmet der gibi gitmişiz. Göster lan kendini. Ya gitmiş ki adam orada durur mu ki? Yok canavar kardeşim. Burayı alıyoruz, B gidiyor. Burayı alıyoruz, A gidiyor. Adamlar her yerde. Ama biraz kazanmaları zor gibi şu evrede. B'ye daima yukarıdan gidiyorum. Bir kişi mi sadece? Neredesin kanka? Şurada mısın? Orada değilsin. Burada mısın?
Burada mısın? E buradaymışsın. E niye damage'i işlemedi? Senin yüzünden binayı kırmak zorunda kaldım. Bir adam yüzünden olan ortama bak. Aynen kral, ben sendenim, vurma beni ne olur. C tekrar gidiyor. E'de doğup gelecekler. O yüzden E'ye gidelim tekrardan. Hop, burada önümde hemen direkt rakiplerim var. Baya kalabalık, baya kalabalık. Oğlum buraya ne olmuş? Aa, yanıyorum. Hıf, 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 hıf. Alevi söndürdüm de. Adamlar o tepeyi terk etmeyen okçular gibi. Orada ne yapıyorlar? B tekrar gidiyor. Ama B'de iki kişi var gösteriyor. Yine de gidelim. B'yi vermeyelim. Kilit noktalardan bir tanesi. Sonra tekrar E'ye gidelim. Bizimkiler alsın burayı. Woohoo! Parkur, parkur. Ah be. altmış bir. Eğer kill rekorum altmış sekiz bu arada ama geçemeyeceğiz gibi ya. Oraya gidip bir anda herkesi vurma gibi bir ihtimal. on beş kill'in de bana kalma ihtimali gibi bir şey yok. Gene kill rekorunu kıramadık. Ama tatlı bir maç oldu diyebilir miyiz? Sevgili chatim. Yine YouTube'a gidecek epik bir maçlardan bir tanesi ve üstüne birinciyiz de. altmış bire on dört, karşıda en fazla kill alan otuz yedi var. Bizde de en fazla ikinci kill elli bir var. İki kişiyle felaket taşımışız maçı diyebiliriz. Top squad mıyız peki? Hakeza top squad'ız, en yukarıdayız. Sevgili YouTube, umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Çok güzel bir maçtı. Oradan oradan oraya koştuk, bir şey yaptık. Safe House'umuzda L M G oynadık. İlk defa L M G oynadım. Hoşuma gitti. Umuyorum siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.